Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi A yüz bire yarın gelecek olan ucuz teknolojik ürünlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Kanalımıza abone olup bana destek olmayı unutmayın. Abone sayımız dört yüz doksan yedi, beş yüz diyelim hadi yuvarlayıp. Video izleyenlerin yüzde doksan yedisi abone olmuyor kanalıma. Öncelikle Toshiba'nın kırk dokuz inç boyutundaki dört K Android Smart L E D T V'sinden bahsedelim. Bu televizyon az önce söylediğim gibi dört K çözünürlüğüne sahip Android işletim sistemini barındırıyor içerisinde. Bu sayede Netflix, Amazon Prime gibi birçok şeyi indirebiliyorsunuz bu televizyon içerisine. Birçok servisten yararlanabiliyorsunuz. dört adet H D M I bağlantısı bulunuyor. E, bu sayede işte telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan, e, görüntü aktarabilirsiniz rahat bir şekilde. Wi-Fi var. Sadece kabloyla değil, e, kablosuz bir şekilde de internetten yararlanabilmenizi sağlıyor. Gayet güzel bir özellik. Bluetooth ve Chromecast var. Chromecast zaten çoğu televizyonda var diye biliyorum. E, Bluetooth farklı bir özellik olmuş. Bunu bir çoğu televizyonda görmemiştim ben. E, iki adet de U S B girişi bulunuyor. Bu sayede işte U S B bellek takıp film izleyebilirsiniz direkt televizyon üzerinden. E, bu televizyonun fiyatı ise üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bayağı uygun bir fiyat aslına bakarsanız. Hem boyut hem de özellikleri olarak bayağı uygun bir fiyat. E, bence alınabilir bir televizyon. Geçelim ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüz Toshiba'nın kırk üç inç, e, Full H D Smart L E D T V'si. Bu televizyon az öncekine göre Full H D çözünürlüğe sahip. E, biraz daha düşük çözünürlüğü. Ama tabii bu da bayağı güzel bir televizyon fiyatıyla orantılı olarak. Bu da Smart T V. Bunda da Netflix, Amazon Prime gibi, YouTube gibi şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Bu televizyonda üç adet H D M I girişi bulunuyor. Yine iki adet U S B girişi bulunuyor. Bu televizyonda dahili Full H D uydu alıcı bulunuyor. Ekstra bir uydu alıcısı takmanıza gerek kalmıyor. Televizyonun içerisinde oluyor direkt. Bu televizyonda da Bluetooth var. Bu televizyonda da Wi-Fi var. Ve bu televizyonun fiyatı iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Yani dört K istemiyorsanız bu televizyonu da alabilirsiniz. Bu televizyon da gayet güzel ve fiyatı bayağı uygun. Bayağı bir uygun yani bu televizyon fiyatı. Bu da alınabilir. Geçelim üçüncü ürünümüze. Üçüncü ürünümüz Xiaomi'nin Amazfit Verge, e, isimli akıllı saati. Bu akıllı saat gayet güzel bir akıllı saat. bir nokta üç inç, e, AMOLED ekranı bulunuyor. AMOLED ekran demek yani sürekli açık bir saat olarak kullanabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir özellik. Bu telefonla arama yapıp arama cevaplayabiliyorsunuz. Müzik başlatıp durdurabiliyorsunuz. Kulaklığınız takılıysa falan filan. on iki adet farklı sporu takip edebiliyor. Mesela koşarken, yüzerken, işte ne bileyim futbol yaparken falan gibi birçok sporu takip edebiliyor, spor aktivitenizi.
Bu saat de bayağı güzel bir saat ve altı yüz T L. Bayağı bunun da fiyatı uygun ve bayağı güzel bir saat bu da. Alınabilir bir saat. Geçelim dördüncü ürün. Dördüncü ürünümüz Reeder P on üç Blue isimli akıllı telefon. Bu akıllı telefon ne kadar iyidir bunu bilmiyorum ama şu an özelliklerinden bahsedeceğim. Ona göre internetten kutu açılımı veya inceleme videolarını izleyip daha iyi bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu telefonda yüz tanıma, parmak izi okuma gibi güvenlik için özellikler bulunuyor. Onun dışında altı nokta bir inç H D I P S bir ekranı bulunuyor. üç gigabayt RAM ve on altı gigabayt dahili hafızası bulunuyor. Yani yeterli mi? Çok da yeterli sayılmaz aslında ama çok sık kullanılan birisi değilse mesela babanıza, annenize alabileceğiniz bir telefon. Bu telefonda da beş megapiksel ön kamera bulunuyor. Arkasında ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor ve bir tane de derinlik algılayıcı sensör var sanırım bokeh efekti için. Onun dışında bu telefonun fiyatı da bin üç yüz T L. Bu fiyata verilir mi pek bilmiyorum ama detaylı bir incelemesini izleyip oradan siz karar verebilirsiniz. Fiyatı uygun aslında. O zaman geçelim beşinci ürünümüze. Beşinci ürünümüz Xiaomi Mi Band üç isimli akıllı bileklik. Bu akıllı bileklik zaten, e, çıktığı zaman bayağı satmıştı. Şu an, e, yeni modelleri de en çok satılanlar arasında. Fiyatı doksan T L. Özellikleri ise sıfır nokta yedi inç O L E D ekranı bulunuyor. Su geçirmiyor bu saatimiz. Bu bayağı iyi bir özellik. Yani havuza girerken, denize girerken bunu bileğinizde tutabiliyorsunuz. Bu bileklik aynı zamanda nabzınızı ölçebiliyor, uyku takibi yapabiliyor ve adımınızı sayabiliyor. Adım saymak zaten basit. E, bunu söyleme bile gerek yok aslında ama uyku takibi güzel bir özellik, e, ve nabız ölçmesi güzel bir özellik bu fiyata. Yani doksan T L'ye bence çok güzel özellikleri bulunuyor. Bunu alabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Geçelim altıncı ürünümüze. Altıncı ürünümüz Piranha'nın Bluetooth kulaklığı. Boyundan asmalı bir Bluetooth kulaklık bu. Fiyatı bayağı uygun, kırk T L. Yani bu fiyata alınabilecek bir kulaklık mı? Ses kalitesini falan bilmiyorum ama bence alınabilir kırk T L çünkü hiç para bile değil yani aslına bakarsınız. Arama yapabiliyorsunuz. Aramalarınızı kulaklık üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu zaten olması gereken bir özellik. Müzik dinleyebiliyorsunuz tabii ki. Zaten başka ne yapacaksınız kulaklıkla? Ya arama yapacaksınız ya müzik dinleyeceksiniz ya da film, dizi izleyeceksiniz. Bunları da yapabiliyorsunuz tabii ki de. Bence kırk T L'ye alınabilir. kırk T L sonuçta yani. Bu ürünümüz de bu şekildeydi. Geçelim son ürünümüze. Son ürünümüz Piranha'nın mini tripodu. Bu aslında teknolojik bir ürün değil ama bu listeye eklemek istedim. Zaten on üç T L bir fiyatı var. Mini bir tripod. Böyle ayaklarını istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Telefonunuzu işte video çekebilirsiniz. Ne bileyim görüntülü görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Derslerinizi karşınıza koyup izleyebilirsiniz. Fiyatı on üç T L, bayağı uygun çünkü alınabilir yani. Bu ürünümüz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz, e, haftaya da her hafta bu tarz A yüz bir içerikleri, BİM içerikleri, teknolojik ürünleri, hangi ürünlerin geldiği özellikleri, tavsiye ettiklerim falan Merak ediyorsanız bu videoyu beğenerek e, bana bunu gösterebilirsiniz. E, her hafta bu şekilde A yüz bir veya BİM'e gelen teknolojik içerikleri, ürünleri tavsiye ettiklerimi size söyleyebilirim. Yine her hafta ayrıca içeriklerimiz gelecek. Bu sadece haftalık bir A yüz bir BİM içeriği olacak. Kanalımıza abone olup bana destek olmayı unutmayın. Abone sayımız dört yüz doksan yedi, beş yüz diyelim hadi yuvarlayıp. Video izleyenlerin yüzde doksan yedisi abone olmuyor kanalıma. Görüşmek üzere.